Herkese selamlar arkadaşlar. Artık önemli bir haftanın içerisindeyiz. Amerikan seçimleri yakın ve bugün işsizlik oranları belli olacak. Dolayısıyla önemli 4-5 gün var önümüzde ve artık Amerikan seçimlerinden sonra piyasada bir yükseliş bekleniyor. Şimdi son zamanlardaki Bitcoin'deki düşüş içerisindeydi. Burada bugün itibariyle önceki tepenin, şu tepeden baktığımızda buradan bir geri dönüş yapmaya çalışıyor. Yani 69.000 dolar seviyesinden bir geri dönüş yapmaya çalışıyor şu anda Bitcoin. Bakalım buradan artık buradan dönüş olacak mı? Bir de aylık kapama oldu dün. Aylık kapamaya da bakalım. Dünkü aylık kapamayı bir önceki tepe olan, bakın bu 69.000 dolar seviyesi 2021 yılındaki tepe ve bu kapamayı da Ekim ayı kapamasını 70.310 dolardan kapattı ve önceki tepenin üstünde kapattı. Ve genelde mega rally önceki tepeden 35 ay sonra başlıyor arkadaşlar. Bakın 35 ayı da Ekim ayı itibariyle doldurmuş olduk. Ve bu hafta önemli bir hafta, artık Amerika seçimleri var. Ardından da bir rally bekleniyor. Para basımıyla beraber artık rally'nin başındayız arkadaşlar. Güzel günler artık bizi bekliyor. Şimdi her ay yaptığım bir 50x portfolyo var. Kanal takip eden arkadaşlar biliyorlar. Bu portfolyoya Bitcoin ayı sezonundaki düşüşünden sonra bu trendi kırdığında, yani bakın şurada kırıyor. Şubat 2023'te kırıyor ve burada başladım arkadaşlar. Buradan itibaren her ay portföy'e coin ekliyorum. 500 dolarlık coin ekliyorum. Ve bakın 21 ay oldu. 21 aydır her ay 500 dolarlık altcoin, Bitcoin ekliyorum buna. Ve şu anda portföyümüzün son durumu bu şekilde. Toplam değeri 8571 dolar. 2654 dolar zararda şu anda. Son 7 aydır altcoin'lerdeki düşüşlerden dolayı. Ben burada denediğim şey, her ay düzenli olarak alım yaptığımızda boğa sezonunun tepesinde bu yatırımımız hangi noktaya gelecek? Bunu merak ettiğim için buna aylık olarak düzenli bir şekilde devam ediyorum. Bunu siz de gözlemlemek isterseniz kanalı takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi bugün Kasım ayı eklemesini yapacağım. 500 dolarlık bu portföye coin ekleyeceğim.
Şimdi burada neler vardı portföyümde? Mina, Aptos, Sui, Sidus, IMX, Moonbeam, Cosmos, Realio, Shrapnel, Arbitrum, Everclear, Layerzero, HyperGPT, Playable, Layer AI, zksync, Alephium, Resistance Talk, Sandbox, Phantasma, NetVRK ve Bloktopia gibi coinler vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kısım coinler ilk 100 içerisindeki coinler, bir kısımlarda yüksek risk, yüksek getiri tipinde coinler. Özellikle Shrapnel, Realio, HyperGPT, Playable Games, bunlar da yüksek risk, yüksek getiri tipinde coinler. Ben bunlara haftalık ekleme yaptığım için ve işin sonunda görmeyi umduğum için her ay ekliyorum. Şimdi mesela benim Mina'da alım ortalamam 0.59, şu anda da 0.52. Bayağı da alım yapmışım. Mina'ya bu ay ekleme yapmayacağım. Aptos alım ortalamam benim 7.83, şu anda 9 dolar. Buna da ekleme yapmayacağım arkadaşlar. Sui 0.74 dolar benim alım ortalamam, şu an 1.94. Bu da güzel kazandırdı. Bunlar devam edecek. Özellikle ilk yüzdeki coinler yani 50x potansiyeli yok fakat ya bazılarının tabi vardır. Fakat genel olarak ilk yüzdeki coinler çarpı 15, çarpı 20, çarpı 10. Fakat bu coinleri portföyüme almamın amacı bunları bir yere kadar götürmek. Ondan sonra da bunları satıp daha riskli coinlere o parayı aktarmak arkadaşlar. İlk bunların artacağını, güzel coinler olduğu için güzel artışlar getireceklerini düşündüğüm için bunlar arttığında, tepe noktalarına geldiğinde bunları daha düşük market cap'teki coinlere ekleyeceğim. Şu anda portföyümde olma amaçları bu. Şimdi aşağı doğru gidelim. Mesela Sidus benim alım ortalamam çift 0.30, şu anda 37. Buna da eklemeye gerek yok şu anda. Burada Realio var arkadaşlar. Bu da RWA alanında bir altcoin. Alım ortalamam 1.16 dolar fakat geçen ay bayağı bir düştü. 0.74 dolar. Buna bir 100 dolarlık ekleme yapacağım. 136 adet Realio ekliyorum arkadaşlar. Toplam tutarı 100 dolar.
Evet, Rielo'yu eklemiş oldum. Ortalama 1.07'ye düşmüş oldu. Şimdi ikinci olarak Shrapnel var arkadaşlar. Bu da oyun alanındaki bir coin. Bu sezon piyasaya çıktı. Bayağı potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Benim alım ortalamam 0.075. Şu anda 0.033, yarı yarıya. Dolayısıyla buna da bir 100 dolarlık ekleme yapacağım. Shrapnel'e 2956 adet token ekliyorum 100 dolarlık. Evet, alım ortalamam 0.066 dolara düşmüş oldu Shrapnel'de. 200 dolarlık coin almış oldum. Bir de burada arkadaşlar Playable Games var. Benim alım ortalamam 0.004. Şu anda 0.0012 dolarda. Bayağı düşmüş. Buna bir 100 dolarlık ekleme yapacağım. Evet, 81.000 adet Playable Games ekliyorum. Ve 300 dolarlık ekleme yapmış oldum arkadaşlar. Playable Games'in ortalaması 0.0033'e düşmüş oldu. Şimdi 200 dolarlık daha ekleme yapacağım arkadaşlar. 200 dolarlık eklemeden ilkini burada Resistance Dog var. Bu sene en önemli kategorilerden bir tanesi meme coin'ler. Dolayısıyla yarı yarıya düşmüş durumda. Resistance Dog'a bir 100 dolarlık ekleme yapıyorum. 460 adet Redo ekliyorum. Toplam 100 dolar. Evet, dördüncü coin'i de ekledim arkadaşlar. Resistance Dog ortalama 0.37'ye düşmüş oldu. Şimdi son bir 100 dolar var. Onu da bakalım şuradan hangisini eklesem. Bir de yapay zekaya bir ekleme yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada yapay zeka tarafında bir HyperGPT var, bir de Layer AI var. HyperGPT alış ortalamam 0.034, şu anda 0.026. Layer AI 0.012, alım ortalamam 0.015. Bunu HyperGPT'ye yapacağım arkadaşlar. 100 dolar HyperGPT'ye ekleme yapacağım. 3800 adet HGPT token ekliyorum arkadaşlar, 100 dolarlık. Evet, 500 dolarlık eklemeyi yapmış oldum. HyperGPT'nin alım ortalaması 0.032 dolara düşmüş oldu. Ve 500 dolarlık eklemeyi yapmış oldum arkadaşlar. Şu andaki değeri portfolyonun 9063 dolar. Kasım ayındaki eklemeyi de yapmış oldum arkadaşlar.
Buradaki coinleri ileride bu özellikle ilk yüzdeki coinler istediğim yerlere ulaştığında bunları satıp market cap'i daha düşük olan coinlere doğru, yükselmeyen coinlere doğru ekleyeceğim arkadaşlar. Az yükselmiş, yükselmemiş olanlara doğru kaydıracağım o hacmi arkadaşlar. Şu andaki portfolyom bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Bu süreci takip etmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.